Söylediğin şarkıdan sonra gerçekten onu İtalyanca zannetmeme ne diyorsun?
Ya ben zaten yayın sırasında da böyle hiç bozuntuya vermemiştim.
<laughs>
Bence işin sihiri büyüsü orada.
Ben söylemesem anlamıyordum zaten.
Hayır, ben ex'i söyledikten sonra da anlamadım. Yani sıkıntı o hani. Diyor ki İtalyanların Kürt tarafından mı diyor. Ben de şey zannediyorum hâlâ, İtalyanca o kadar kötü söyledi ki Kürtçeye benzettim. Ne bileyim yani hani böyle dil karmaşası hani falan gibi zannettim. Sonra bir baktım meğersem Kürtçeymiş. <chuckles> Neyse çok hoşuma gitti. Ve senden tekrardan aynı şarkıyı alabilecek miyiz?
Aynı şarkıyı. Tamam, aynı şarkıyı bir gireyim söyleyeyim.
Ya başka bir söylemek istediğin varsa o da olabilir.
E, söyleriz ya.
Ay vallahi ben çok heyecanlandım ya.
İstediğin kadar.
Yaşasın! İtalyan Kürdüm geldi. Hadi bakayım, kolay gelsin.
So amne mizrabin, vızıbılı bende xwenamen. So amne mizrabin, vızıbılı bende xwenamen. Bılı bende, bılı bende, vızıbılı bende xwenamen. Bılı bende, bılı bende, amne mizrabin.
<laughs>
Sen İtalyanların Kürt tarafından mısın acaba? Aynı şeyi yapıyoruz değil mi?
<laughs> Abi çok iyi ya. <laughs> Aynen. <chuckles> Özlemişim seni İtalyan Kürdü. <chuckles> Gerçekten.
Eyvallah eyvallah, çok teşekkür ederim.
Eee
Size bu arada başka bir şarkı daha hazırlamıştım ben. Onu da söyleyebilirim.
Harikasın. Evet, sendeyiz.
Aşk kaç büyümden, aşk dön ölümden, aşk bir sebepten. Gel gir dünyama. Şemmame, şemmame, şemmame bike, donmame, donmame, donmame bike. Vay vay vay, vay vay, vay vay vay. Şemmam, vay vay vay, vay vay. Şemmame donmame bike.
<laughs> <laughs> Dedim yani çıkıp da aşk dönüp şeyimden söylemez dedim ya. <laughs> Şemmame dedi ya yine.
Ben kariyerini düzeltmeye çalışıyor sandım da yine girdi.
Allah. <laughs>
Yok, bizim kariyerimiz bu yönde belirli bir çizgide stabil olarak ilerleyecek.
Ben ben de başka şeyleri Aynen, aynen. Hani başka şeyleri de söyleyebiliyorum. Sadece bu değil diyecek sandım. Yok, çıkmadı gene.
Yok, sadece bunu söyleyebiliyorum ben, başka şey yok.
<chuckles> İyi.
O Kürt tarafına hep girecek.
Aynen, aynen.
Evet, şu şeyler olmazsa olmaz.
<laughs> Ay.